Arkadaşlar herkese merhaba. Gün geçmiyor ki e, T F F'den yeni bir tartışma konusu çıkmasın. O tartışma konusundan bir tanesi ve en günceli şu anda A milli takıma çağrılan Semih Kılıçsoy, Beşiktaşlı genç yıldız, genç golcü Semih, e, Semih Kılıçsoy'un A milli takımından tekrardan U yirmi bire gönderilmesi. Ben bu konuda Metin abiyle yine her zaman olduğu gibi ters düştüm. Metin abi hiçbir sıkıntı yok, e, gayet normal dedi. Ben de bunun yanlış olduğunu söylüyorum. E, Metin abi ne diyorsun?
Ya şimdi şu açıdan e, normal olduğunu söylüyorum. Sonuçta gittiği yerde yine milli takımın farklı bir e, U yirmi bir yani. Orası da milli takım. Evet, futbolcu o anda yani üzülmüş ya da moralman bir çöküntüye girmiş olabilir ama bu geçici yani. Oradaki işi bittikten sonra zaten önünde uzun yıllar milli takımda yine oynayacak Semih. Burada bir sıkıntı yok. Benim takıldığım ya bu kulüp taraftarlarının ya da kulüp medyacılarının diyeyim, kalkıp da işte Beşiktaş'a bu yapılır mı, Semih'e bu yapılır mı? Ben buraya daha çok takıldım. Yapılan bir şey yok arkadaşlar.
Peki bir şey söyleyeceğim.
Yani U yirmi bir de milli takım, A milli takım da milli yani, tamam.
Bunun, bunun, bunun e, iyi hoş güzel söylüyorsun da bunun planlamasını daha önce de niye yapmıyorsun?
Ya yapılmamış olabilir. Şu an zaten futbol...
Yapılmamış olabilir diye bir şey yok.
Hayır, futbol...
Sen futbolcuyu çağırıyorsun ve ilk, ilk defa A milli takıma çağırıyorsun ve bu çocuk geliyor A milli futbol takımının kampına ve sen onu alıyorsun U yirmi bire gönderiyorsun.
Orada hemfikirim ama bu ara fut-, fut-, Şimdi şöyle söyleyeceğim.
Ya bu çocuğun psikolojisini bozmaz mı?
Bu ara futbolumuzda ne düzgün? Hiçbir şey düzgün değil.
Tamam düzgün değil de bari bu düzgün olsun.
Yani o yüzden yani
Yani günlerdir Arda Güler, e, Kenan Yıldız, işte Semih Kılıçsoy, işte e, Barış Alper Yılmaz, bunlar hep birlikte oynayacak diye böyle sevinirken, beklerken, işte genç yıldızlarımız, genç jenerasyon geliyor diye beklerken sen e, doğru olan bir şey yapmışsın.
Kenan Yıldız aynen.
Semih Kılıçsoy'u A milli takıma çağırmışsın ve ondan sonra diyorsun ki Arda Güler, Kenan Yıldız, işte Barış Alper Yılmaz kalsın. Ee, sen git U yirmi birde oyna.
Ama olaya, olaya şöyle bakmak lazım. Acaba U yirmi birde bir forvet sıkıntısı falan mı var ama hiç de araştırmadık işin doğrusu yani. Orada bir forvet sıkıntısı olabilir. Ya da U yirmi birin
A, A milli takımda yok mu sence şu an?
A milli takımda yerini doldurursun yine. Forvet'te yüz ya yok, Cenk Tosun değil canım.
Kimle dolduracaksın abi? Cenk Tosun'la mı dolduracaksın?
Şimdi Kenan var, başkaları var. Hiç yok değil ama yani bunun planlamasını yapmamışlar. E İşte Türk futbolundaki karışıklık devam ediyor ama ya çok üzülecek bir şey yok.
İşte ben, ben de ondan bahsediyorum.
Daha uzun yıllar oynayacak milli takımda.
Tabii ki.
Şu an morali bozulmuş olabilir.
Semih,
Tamam.
Semih Kılıçsoy e, uzun yıllar milli takıma e, katkı sağlayacak, destek verecek bir oyuncumuz.
Ama yani tabii ki canım çağıracaklar yani. Daha erken yani bir şey olmaz.
E, ben buradan Semih Kılıçsoy'a söylüyorum.
Yani ben dediğim gibi şeye çok takıldım.
Kardeşim hiç canını sıkma.
Yani takım taraftarlarına ya da takım medyacılarına diyeyim işte. Öyle söyleyeceğim artık yani.
Ben orada şu, şu şekilde şu şekilde sana katılabilirim.
Yani kızılacak bir şey yok bunda.
E, dün Beşiktaşlı taraftarlar haklı olarak üzüldü.
Yani
E, Ve şöyle bir kampanya gibi bir şey başlattılar. Yani e, Barış Alper Yılmaz'ı çağırıyorsunuz. İşte Barış Alper Yılmaz şu kadar maçta şu kadar gol katkısı falan e, vermiş ama Semih Kılıçsoy ondan daha fazla gol katkısı vermiş diye hemen iki genç oyuncuyu kıyaslıyorsunuz. Arkadaşlar bunu yapmayın. Bakın bu ne Barış Alper Yılmaz'ın suçu, ne Galatasaray'ın suçu, e, ne de Beşiktaş'ın suçu. Yani o yüzden bu genç çocukları birbirine kırdırmaya çalışmayın. Burada tek suçlu var bence e, Türkiye Futbol Federasyonu'nun e, basiretsizliği diyeyim ya da planlamasının yanlış yapılması.
Ay,
Burada Galatasaray'a da kızılacak bir şey yok. Barış Alper Yılmaz'a hiç yok. Bakın Barış Alper Yılmaz da bizim bir değerimiz. Semih Kılıçsoy da bizim bir değerimiz. Kenan Yıldız da bizim değerimiz. Arda Güler de bizim değerimiz.
ya
O yüzden bu çocuklara bence sahip çıkın. Ee, Semih Kılıçsoy'un önünde daha uzun yıllar var inşallah. Milli takıma çok güzel destek verecek. Çok güzel katkılar ve çok güzel goller sunacak.
aynen.
O yüzden ben olayın bu tarafındayım. T F F bence yanlış yapmıştır. Ee, onun dışında söyleyeceğim.
Ya yanlış yapmış olabilir. Evet diyorum, Türk futbolu zaten karışık durumda. Yani şu an me- olaylar Semih falan değil de işte. Ya Semih daha erken diyorum ben arkadaşlar. Daha bir de o da var yani. Kıyaslama yapmayın.
Biraz daha böyle gelirsen Metin abi.
Yani Semih, Semih'i başkalarıyla da kıyaslamayın arkadaşlar. Semih daha yeni çıkan bir çocuk. Ya ayrıca daha şu an Semih için bence erken. Yani evet Beşiktaş'ta bu sene kötü oynamıyor fakat bekleyip görmek lazım. Hemen olayı yani Semihsiz de milli takım olur. Ya da aşağıda faydalanacaksak orada faydalanacağız yani. Hiç acele etmeye gerek yok.
Ya mutlaka öyle ama ilk önce çocuğu sen U yirmi bir, U yirmi bire çağırsaydın hiçbir sıkıntı yoktu.
Yani Semih'i fazla da parlatmayalım bence arkadaşlar. Ben öyle diyorum. Ya tamam tamam öyle bir yanlışlık olmuş ama Semih'i de böyle bir anda dolduruşa getirmeyelim bence. Ya çocuğu hemen parlatıp böyle A takımdı bilmem neydi. İki gün sonra da sakın Bayern Münih'te falan yazmayalım yani. Ya bunu medya yapıyor yani.
Peki.
Dikkat etmek lazım.
Arkadaşlar siz ne düşünüyorsunuz bu konuda? Sizce ee, hangi taraf haklı ya da haklı haksız aramıyoruz burada ama ee, Futbol Federasyonu, Türkiye Futbol Federasyonu yine bir skandala imza mı atmıştır?
Yok haklı haksız yok ya aynen yani.
Yanlış mı yapmıştır?
Orada
Planlama hatası burada mutlaka var.
var canım var da işte.
Bu konuyla ilgili düşüncelerinizi çok merak ediyorum. Lütfen yorumlara yazarsanız sevinirim. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.